Merhaba arkadaşlar. Bugün EBA'da izlemişsinizdir. Paralel kenar ve yamuğa geçti. Biraz gene hızlı geçildi. Hem paralel kenar hem kenar uzunluğu hem açılar. Biz ise biraz daha sadece bugün açılar yapacağız. Kısa kısa parçalarla bütünü oluşturmaya çalışacağız. Dikkat ettiğim bir şey var. O da giriş sayıları çok düşük. Yani videonun hem izlenme sayısı hem o tıkladığınız yerde, hani size attığım sitede ben oradan hangi dosyalarını indirilip indirilmediğini, Google Drive'daki indirilip indirilmediğini görüyorum. Yani 50-55 kadar 7. sınıf öğrencisi var. Şu an günlük bakan 9-13, öyle yani 20-25'i gören pek olmuyor. Ne zaman oluyor? Sadece o velilere mesaj atıyoruz bu siteyi takip edin diye. O gün biraz yüksek, geri kalanında biraz düşük. O yüzden böyle düşük seyretmeye devam ederse sizin için zor olur. Çünkü ben bunları zaten anlatıyorum. Sınıfta da olsa böyle anlatacağım zaten. <clears throat> Ayrıca size motivasyon olsun diye dondurma sözü verdim. Dondurma bir değil artık iki tane. Hem müdür bey de alacakmış hem ben alacağım. Lakin bu videoların izlenip çalışma sorularının deftere çözülmesi lazım. Sizden tek isteğimiz bu. Lütfen bu zorunlu tatil bölümünde biraz da çaba gösterelim. Hiç değilse emeklerimiz boşa gitmesin. <clears throat> Neyse, dersimize geçiyoruz. Paralel kenar konusu işlendi bugün. Paralel kenar nedir? Karşılıklı kenarları paralel olan, bu buna paralel. Aynı şekilde bu da buna paralel olan, karşılıklı kenarları paralel olan dörtgenlere paralel kenar denir. İşte dörtgenin özellikleri neydi o? İç açıları toplamı 360 derece olması gerekiyor. O bunda da geçerli. Ayrıca paralel kenarı bir doğru kestiği için, şu bir önceki konumuzdan hatırlarsınız. Şuraları yok edeyim. Bir önceki konuyu hatırlarsınız. Bir paralel doğruyu başka bir doğru kestiğinde bu açı bu açıyla yöndeş. Bu açı bu açıyla iç ters. Mesela burası x ise burası da x, burası da x. Bununla bu iç ters. Bununla bu yöndeş açı. Aynı şekilde şurası y ise burası iç tersten y. Burası ters açı olduğu için y. Burası y gibi değerler. <clears throat> Bu konuda da geçerli. X ile Y birbirini burada ne yapıyor? 180 dereceye tamamlıyor. Yani bütünler açılar. <clears throat> O yüzden paralel kenarın içinde de bu özellik aynı şekilde çalışacak. <clears throat> Hemen ben bir tane size kısa örnek vereyim. Atıyorum burası 80 derece. Karşı açı da 80 derecedir. Birbirlerine eşit şekilde daralıp açılıyorlar. 80 ise karşı da 80. Peş peşe açıların toplamı 180 derece. 180'den 80'i çıkarırsak burası 100 derece. O zaman burası da 100 derecedir. Bunu size böyle bu kadar basit sormayız. Denklemleri öğrendiğiniz için bunlar size başka türde de şey gelir. Mesela der ki burası 2x'tir. X kaçtır? İki tanesi 80 ise bir tanesi 40 derece. Ya da atıyorum <clears throat> burası 5x eksi 20'dir. O zaman burası birbirine eşit olacağı için 5x eksi 20 eşittir 100 derece olduğundan eksi 20 diğer tarafa gidecek. 5x eşittir 120, x eşittir 24. 120'yi 5'e bölersiniz. 24 derece diye böyle böyle sorular sorabilirim. Şuna y diyeyim en iyisi. Şu y olsun. İki tane y 80 ise bir tane y 40 olsun. <clears throat> Böyle sorular olabilir. Açı sorularında denklem olarak size soracağım. Birkaç farklı türünü de daha göstermek istiyorum. Üçgenden de biraz örnek vereceğim. Çünkü üçgeni içinde kullanabiliriz. <clears throat> Şöyle yapayım. Bir üçgenin iç açıları toplamı var. İç açıları toplamı üçgenin 180 derece. Benim geometride en çok açılarda, lise geometrisi de olsun, şu bu geometri olsun, en çok kullandığım özellik iki iç açının toplamı üçüncü açının dış açısına eşittir. Yani iki tane iç açıyı biliyorsam şu üçüncü açının dış açısını bulabilirsin. 60, 70 daha burası 130'dur. Gerçekten öyle midir? Test edin. 60, 70 daha 130, 180'den çıkar. Burası 50. Şurası bir bütünler açı olduğu için 180'den 50 çıkar. Gene 130. Bunu sorularda kullanacağız. Yani bu özelliği sorularda kullanacağız. Mesela nasıl kullanacağız? Hemen şuradan bir vereyim. Atıyorum burası 110 derece. Burası 25 derece olsun. Şu açıyı bugün EBA TV'de seyrettim. Biraz uzun yöntemlerle bulundu. Bu aslında çok basit yani. Üçgende açıları biliyorsanız buradan direkt bunu bulabilirsiniz. EBA'da nasıl buldu? 110 ise burası 110. 180'den 110'u çıkar. Burası 70. Burası 70 ise 25'ini çıkar. Karşısı da 70 çünkü. 70, burası kaç olur? 50, 45.
Daha sonra bu üçünü toplayıp 360'tan çıkararak da bulundu. Bu çok uzun. Bu çok uzun bir çözüm oldu. İki iç açıyı biliyorsak bu üçgen olduğu için üçgenin dış açısını direkt buluruz. Yani 110, 25 daha 135 dereceyi direkt bulabiliriz. Başka buradan örnek verdim. Ya zaten kısa kısa örnek verip çalışma sorularını da içinden alabilirsiniz. Başka ikizkenar bir üçgen olduğunda, şu ikizkenar olduğunda bunlar taban açıları, şurası da tepe açısıdır. Eğer tepeyi verdiyse 180'den 140'ı 180'den 40'ı çıkarız, 140 buluruz. İkizkenar olduğu için bu iki açı birbirine eşittir. 140'ı 2'ye bölersiniz. 70'er derece buralar bulunur. Ya da atıyorum, geniş açılı bir şey olsun. Burası 15 derece. Burası da ikizkenar olduğu için 15 derece olur. Yani 15'i 2 ile çarptık, 30. 180'den çıkarıp 150'yi buluruz. Üçgendeki bu ikizkenar üçgen özelliğini bugün EBA TV'yi izlediyseniz pazartesi günkü yayını bu ikizkenarlığı kullandığını göreceksiniz. Onunla ilgili de bir örnek vereyim. Hemen bir paralel kenar çizdik. Şöyle bir kesmiş. Burası buraya eşit demiş. <clears throat> Atıyorum. Burayı 120 vermiş. Şu açıyı soruyor. Şu açıyı soruyor. Arkadaşlar bu açı bu arada buraya da eşittir. Neden? İç ters olduğu için. Şöyle uzattığımı varsaysak iç tersten eşit oluyor. Vermediğini varsayalım. Şurada üçgende 120 dereceyi attık. Geriye 60 derece kaldı. 180'den 120'yi çıkardık. Geriye 60 derece kaldı. Bu 60 derece bu ikisi. O halde 60 dereceyi 2'ye bölersek 30 derece buluruz burayı. Burayı da 30 derece buluruz. Şimdi <clears throat> şu açı, şuranın tamamı, şu gösterdiğim açı şuraya eşit. Çünkü karşılıklı büyük paralel kenarda karşılıklı açılar birbirine eşit. 180'den 120'yi çıkarın. 60 derece kalmıştı. O 60 derece burası. Aynı zamanda burası. Yani şu bölgenin tamamı da 60 derece. 60 dereceden 30'u çıkar. Yine burayı 30 bulabiliriz. Ben tabi buraları XX yazıp geçiyorum ama çalışma sorularında 2x, 3z, 5y gibi harfler verdim. Siz ona göre yapabilirsiniz. İçinde üçgeni çokça kullanacağız. Bir tane daha örnek yazayım isterseniz.
Bu bir paralel kenar. Şöyle bir açı verebiliriz. Mesela ne olsun? Şurası 35 derece olsun. Şurası 40 derece olsun. İşte bize burayı sorsun. Bu açıyı sorsun. Şimdi şurada bir paralel kenarımız burada. Ama biz şurayı kullanacağız. Burası 35 derece ise burası da nedir? 35 derece midir? Üçgeni görüyorsunuz. Buradaki üçgeni gördünüz. İki tane açısını biliyoruz. 40 derece, 35 derece daha 75 derece yapar. 180'den 75'i çıkarırsanız 105 derece burayı bulursunuz. 105 derece burayı bulursunuz. Bu 105 derece bizim x'imize eşittir. Neden? Çünkü ikisi paralel olduğu için paralel iki doğruyu kesen doğruda yöndeşlikler oluşuyor. Şu şekli hatırlarsanız bununla bu yöndeştir. Bununla bu yöndeştir. O halde burası 105 ise burası da 105 derecedir. Çalışma sorularımızı mutlaka defterimize yazıp çözüyoruz. Kontrol edilecek. Karşılıksız da değil, ödülleri de var. İyi dersler.